Alt tarafları, bodrumları gene sel bastı. Dünya kadar zararımız var gene içeride. Hatta gösterebilirim. Daha dün temizledim. Akşam bugün gene ne olacak bilmiyorum. Yani bu 10 senedir bu sıkıntımız var. Yani bu mağduriyetin bir an önce giderilmesini büyük şehrimizden veya Keçiören Belediye'mizden istiyoruz yani. Bura ağzına kadar sel doluyor ve içeriye sel giriyor. Dükkanlardan içeri sel giriyor. Aşağıdaki su deposundaki olan bütün malzemelerimiz dizlerimize kadar su oluyor. Logarlardan su tepiyor. Bir 10-15 liralık bir zararımız vardı. Ha, büyükşehir bir kısmını karşıladı. Onu söyleyeyim yalnız. Daha öncekilerde falan zararımızı hiç karşılamadılar. Buranın komple ızgara olmasını istiyorum. Nerede araba mı?